Deha'da geçtiğimiz bölümün son sahnesinde Ceylan babası İskender'i vurdu. Yeni bölümde bu sahnenin devamında neler olacağını ve yeni bölüm hakkında bilgileri bu videoda sizlerle paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Devran, Bora'nın intikamını almak için yaptığı akıl dolu plan ile babasını köşeye sıkıştırmayı başarmış ve yüzleşme için ailesinin ayağına getirtmişti. Devran çok zeki olmasına rağmen İskender'in zehrinin kendisine ve ailesine bulaşacağını tahmin edemedi ve büyük bir hata yapmış oldu. Devran'ın bu hatası kendisini ve ailesini karanlık dünyanın içine sokmuş oldu. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Devran karanlık dünyanın içinde kendine yer edinmesiyle beraber karakter değişimine uğrayacak. Devran geçtiğimiz bölümde babası İskender ile işbirliği yapıp Karga'nın parasını Karga'ya teslim etmişti. Ancak İskender Karga'ya Devran'ın üstün zekasından yararlanması gerektiğini söyleyerek Karga Devran'a kancasını takmış oldu. İskender'in zehri ilk günden aile içinde karışıklıklara sebep oldu ve ilerleyen bölümlerde aile içinde daha büyük karışıklıklara sebep olacak. İskender geçtiğimiz bölümün son sahnesinde Ceylan tarafından vuruldu. Dizinin yeni bölüm fragmanında da gördüğümüz gibi İskender bu durumu kendi lehine kullanmaya başladı ve Devran'ı Ceylan'ın kendisini vurduğunu polislere söylemekle tehdit edecek. Geçtiğimiz bölümde de gördüğümüz gibi Ferman babasına inanıyor ve Boran'ı onun öldürmediğine inanıyor. Bu durumla beraber ilerleyen bölümlerde İskender Ferman'ı kendi tarafına çok kolay bir şekilde çekecek. Karga Devran'a kancayı taktı ve Devran'ı ailesiyle tehdit ederek kendi yeraltı dünyasında olan işlerini Devran'a yaptıracak. Devran bir süre zorunlu olarak Karga'nın işlerini yapacak ancak daha sonra yüksek zekasıyla yaptığı planlar Karga'nın sonunu getirecek. Önümüzdeki yeni bölümle beraber İmre diziye yavaş yavaş dahil olmaya başlayacak. Karga İmre'den hoşlanıyor ve İskender ile işbirliği yapmaya devam ediyor. Ancak İmre Karga dahil hiç kimseden hoşlanmayan ve herkesi ters köşe yapabilecek bir karakter. Karga İmre'den hoşlanıyor. Ancak İmre diziye dahil olduktan sonra ve Devran ile karşılaştıktan sonra Devran ile aralarında bir etkileşim olacak ve bu durum Karga ile Devran arasındaki savaşın büyümesine neden olacak. Yeni bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.